Nurdan çehrendeki bu nikap da ne, güneşlere taç giydiren ışıkken, hep hicranla bunca yıl bunca sene geçmiş gidiyor baharlar beklerken. Doğ ruhlara arştan gelen bürhanla, inlet dört bir yanı altın sadanla, hayat üfle sihirli rayihanla, hak adına üfül üfül eserken. Konuş ki hatipler haddini bilsin, ilahi nefhanla ruhlar dirilsin, sayende eski zirvelere erilsin, başlamış gökler de bunu beklerken. Ey mukaddes kitap, ey ezeli nur, ey iklimi ziya etrafı huzur, son demde bir kere daha ne olur, geliver ışık karanlığı boğarken. Bahar olmasa da sonbahar olsun, cihanlar avazınla dolsun, yeniden namın her yanda duyulsun, şu fani ömürlerimiz biterken.